Merhaba Ben Havva. Yine bir butikte bir şeylere denk geldim. Onlar bu tişörtü elli liraya mal ederken ben beş liraya hem de uzun kollu badi şeklinde diktim. E hadi detayları görelim. Yine canım parça kumaşçıma gittim ve onca kumaşın içinden bu kumaşı dört buçuk liraya buldum, çıkarttım. Hemen dedim ki bundan yumuş yumuş çok güzel bir badi olur. Önceden bu crop tişörtü kenara kaydetmiştim. Bir de bu yakayı daha önce hiç çalışmadığım için çalışmak istedim. Sadece bu tarz şeylerde uzun kollu sevdiğim için uzun kollu yapmayı tercih ettim. Ben bu sefer body'mden örnek aldım. Çünkü birebir zaten kalıbı aynıydı. Burada dikkat etmeniz gereken bence dörde katlayıp hem ön parça hem arka parçayı aynı anda çıkarmamak. Güzelce kenarlarını iğneleyin. Ön ve arka parçayı ayrı ayrı yapın. Bu sayede bir milim iki milim de olsa herhangi bir kayma olmayacak ve tam çıkacaktır. Benimki tam çıktı. Hemen ardından yine kolumu da yatırdım. Tek tek kalıbını çıkardım ve kestim. Bu arada daha önce çift katlayıp çift kesmişliğim var ve bunun daha mantıklı olduğunu düşünerek şimdi size tavsiye ediyorum. Hemen dikmeye başlıyoruz. Yaka ve pat kısmını da kestim ben ama daha sonra dikim aşamasında göstermeyi planlıyorum. Aklınız karışmasın diye. Zaten bu tarz giysileri omuzlardan başlayarak dikiyoruz. Omuzları ve yanları overlock makinesinde diktim. Yine overlockla kolları kendi içinde, daha sonra da bedenle birleştirdim. Hemen ardından da overlockların dibinden düz dikişle geçtim. Niye önce overlock yaptım? Çünkü kumaşım esnemeye çok müsaitti. Şayet sizin de böyle kumaşlarınız varsa yapabilirsiniz. Bu arada beş iplik overlock'um olsaydı bunlarla uğraşmayacaktım. Hem kesecek hem örecek hem de düz dikiş atacaktı. Sıra pata geldi. Gözünüzde canlanması için ben şu kalıbı da koydum buraya. Benim patımın genişliği üç santim olacak. Bunu ikiye katlayacağız. Yani altı santim. İkişer santimle dikiş payı verdiğimize göre toplamda sekiz santimlik dikdörtgenler çiziyoruz iki tane ve ayrıca patımızı açacağımız yere de onun genişliğinde ve büyüklüğünde bir dikdörtgen daha çiziyoruz. Patımız bittiğinde eni toplamda üç santim olacak. Yani ortadan açtığımız yerde bir parçamızın birer buçuğu, diğer parçamızın da birer buçuğu kalmak zorunda. Katladığımızda toplam üçü elde edelim diye. Hemen yakamızdaki o üç santimlik açacağımız pat yerimize bir tel ötülüyoruz. Çünkü benim kumaşım esnemeye çok müsait. Ağzı daha sonra dağılabilir. Dağılmasını istemiyorum. Sadece pat yerimize değil, patlarımız da dağılsın istemiyoruz. O yüzden oluşturduğumuz o sekiz santimlik dikdörtgenin dört santimlik kısmına, yani yarısına yine bir tane tel ötülüyoruz. Hala şu dikiş işiyle kesim işini bir arada götüremiyorum ama yapacağım. Bakın oradan aşağıya doğru kestim. Tam ucuna varmadan üçgen oluşturacak şekilde kestim ki bu sayede rahatlıkla patlarımız dönsün. Bu kız keserken göstermesini dikerken gösteriyor Allah'tan. Hemen dikdörtgenlerimizi ikiye katlarız. Yani toplamda dikiş payıyla beraber sekiz santim olan dikdörtgenlerimiz katlandı. İlk birer santimleri dikiş payına gidecek. Yani ne olacak? üç santimlik patımız elde edeceğiz. Hemen bakın o üçgenler sayesinde kolayca onu içeriye soktuk. Sağ taraf üstte, sol taraf altta kalacak şekilde ayarladık ve hemen size gösterdiğim alanlardan dikmeye başlayacağız. Buradan başlayacağız, oradan geçeceğiz ve şuraya kadar dikeceğiz.
Evet, ben diktim. Böyle bir görüntü oluştu. Gayet de temiz oldu ilk patım. Dediğim gibi daha önce ben bu yakaları ve patı kesmiştim ama tam bu noktalarda koymak istedim ki kafanız karışmasın. Ben bir tane kalıptan kendinden ayaklı bir yaka buldum ve onu kullandım. Daha sonra hatta bu kendinden ayaklı kısımları sevmedim ve kestim. Tamamen yaka haline getirdim. Çünkü çok kulak gibi durdular. Mesela bakın burada hala kulak gibi kendinden ayak kısımları var. Daha sonra ben onları kestim bayağı bir sonra. Burada bir hata yaptım ve onu da hemen kesmeden size koymak istedim. Bir tela ütüledim. Çünkü neden? Yaka tok dursun isteriz. Ama bu tela benim kumaşımı o kadar çok sıktı ki bakın kendi kumaşımın yayvanlığına bakın, tela ütülediğim kısma bakın. Ve benim kumaşım tabii ki de denk gelmedi yakam bedenime. Dolayısıyla ben de onları söktüm. Bu, bu tarz kumaşlarda kullanmamız gereken esnek telalar varmış. Bir dahakine denk gelirsem kesinlikle kullanacağım. Size de göstereceğim. Kumaşı ayarladıktan sonra bu gösterdiğim kısımlardan düz dikişle gidiyorum. Tabii dikmeden önce bol bol iğne takıyorum. Neden? Çünkü kumaşım kaymaya çok müsait. Telayı çıkarsam da bu sefer biri sağda biri solda kalsın istemiyorum. O yüzden bol bol iğneledim. Hemen gösterdiğim yerlerden diktim. Allah'ım hala bakın burada kulakları var. Allah'ım çok kötü görünüyor. Neyse buraya takılmayacağım. Çok az bir dikiş payı vermiştim ben. Çünkü kumaşım çok esnek. Böyle şeylerde biraz az tutmaya çalışıyorum. Çok da güzel oldu. Bakın bu kulakları ben bayağı diktim. Yakada gördüm, ondan sonra söktüm. Bayağı uğraştırdım. Neyse oralara girmeyeceğim. Hemen yine alt kısmı, yani yakayı bedene oturtacağım kısma da yarımşar santimden fazla olan dikiş payları verdim. Ütüyle güzelce bastırdım ki kolay kolay ben oraya onu dikebileyim diye. Hemen daha sonra yakanın içine bedeni alarak onları bir iğneledim. Güzelce oturttuktan sonra, çünkü yakam her türlü bedenime göre küçüktü, biraz onu esneterek diktim. O yüzden tam ortalarını bularak esnetip esnetip öyle diktim. Önce iç tarafını, daha sonra dış tarafını diktim. Böyle dışarıda temiz bir görüntü olsun istedim. O kulak kısmı beni bayağı rahatsız ettiği için size çekmeyi unutmuşum. Burada kulakları kestikten sonraki hali. Bakın daha güzel durduğuna emin oldum yani. Ondan sonra hemen kol ağızlarına ve etek uçlarına geçtim. Elimizde bir eçme makinesi yoksa o zaman kol ağızları öyle mi kalacak? Hayır, çift iğneyle kol ağızlarımızı ve etek ucumuzu böyle tertemiz bir görüntü haline getirebiliriz. Yine birer santimden katladım ve çift iğneyle geçtim. Bakın gayet de güzel oldu. Daha sonra hemen eteklerine geçtim. Orada birer santim katladım ve bu şekilde çift iğneyle geçtim. İşte geldim, buradayım. dört buçuk liraya kumaşını aldım. elli kuruşluk da bir iplik kullandım. Toplamda beş liraya mal ettiğim badim nasıl olmuş sizce?